Günaydın baba.
Ha, günaydın kızım. Tostunu yapayım mı?
Yok, gerek yok. Yani ben kendim yaparım. Hatta kahvaltı da hazırlardım ben sana.
Ah canım kızım benim. Bak büyümüş de babasına kahvaltılar mı hazırlarmış canım benim. Yok yok, ben şunu yiyeyim gideyim. Çünkü işe varmadan önce bir şey yapmam lazım. Şu berbere gidip saçım başımı toplattırmam lazım, tamam mı? Yapayım mı tostunu?
Yok, gerek yok, ben yaparım.
İyi tamam, yani teklif var ısrar yok değil mi? Hadi yavrum öptüm, kendine iyi bak çocuğum.
Görüşürüz.
Hı. Hı. Hadi bay bay.
Barış, evden çıkmadıysan okula giderken bize uğrasana. Annemle babam evde yok, beraber gideriz.
Yine geliyor ya sabır. Hoş geldin.
Ya parıldıyorsun, vallahi parıldıyorsun.
Öyle mi? Ya çok çalışmaktan mı acaba?
Hayır, tıraşını sevdim.
Ha.
Ama hakkını vermem lazım. Çalışmaktan da parıldamasan o oturduğun koltukta oturmana izin vermezdim, öyle değil mi?
He.
<laughs> Öğle yemeğine çıkıyorum, hadi gel beraber çıkalım.
Faruk Bey bakın benim çok işim var, onları bitirmem lazım. Hem ayrıca ben telefon açtım, yemek söyledim kendime. Burada kalmak zorundayım.
Ben kiminle yemeğe çıkacağım şimdi?
Yani Faruk Bey bana öyle bir soru sordunuz ki <laughs> şimdi ben bunu bilemem. Yani özel hayatınızla ilgili hiçbir bilgim yok. Yani en yakın arkadaşınız kimdir onu bilemem. Yani kardeşinizin adı nedir, erkek midir, kadın mıdır bilemem değil mi? Yani nerede oturur, İstanbul'da mı oturur, başka bir yerde mi oturur? Ben sadece hayatınıza girip çıkan nişanlarınız hakkında bilgiye sahibim, o kadar yani.
Ya sır diye değil, benim kardeşim, ailem falan yok o yüzden.
Öyle mi? Çok affedersiniz. Yani özür dilerim, çok üzüldüm.
Yok yok, kardeşlerim var ama benim için yoklar. Sadece işleri düştüklerinde ararlar onlar beni. Ben de daha fazla kullanılmamak için bütün köprüleri atmış bir abiyim.
Ha.
Şey diyorum yani hani Mihrimah Sultan hanımefendi sizinle yemeğe gelmez mi?
Hiç o konuyu açma. Orada benim durumum asıl Mihrimah'a aşık Mimar Sinan durumu. İmkansız aşk. Karşılıksız aşk.
Ha.
Neyse. Madem sen yemeğini söylemişsin, ben gidiyorum yemeğe. Hadi kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Tamam, teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Rahatsız olma, rahatsız olma. Çalış, parıldamaya devam et.
Peki efendim. Allah Allah, bu ne biçim adam ya? Yani bir adama acıyorsun, bir de böyle adamı sinir ediyor yani bir acayip ya. Evet para var ama mutluluk ve huzur yok. Allah düşmanımın başına vermesin.
Nerede kaldın Barış?
Ya şu otobüsleri 10 saniyeyle kaçırma oyundan benim kurtulmam lazım. Dağ gibi otobüs gözümün önünden gitti ya.
15 dakikamız var, yetişiriz.
Evet. Aslında birazcık daha erken gelebilseydim baş başa kalabilirdik.
Evet ama gelemedin.
Gelemedim değil, yetişemedim. 15 dakikamızı kapıda konuşarak mı geçireceğiz? Yoksa beni içeri davet edecek misin? Sorun olacaksa yalnız dışarıda da takılabiliriz.
Yo, yani sorun olmaz, gelebilirsin.
İyi, giriyorum.
Gel. Otursana.
Oturayım değil mi? Yanıma da oturabilirdin.
Doğru, geleyim. Sıcak su var. Kahve içer misin?
Ha, yok yok, uğraşma.
Çay?
Ya hiçbir şeyle uğraşmana gerek yok. Zaten bir 15 dakikamız var şurada.
Tamam.
Sizinkiler nerede?
Babam sabah berbere gidecekmiş. Abim de sabah dersi varmış, öğlen gelecekmiş kafeye. Annem açacakmış yani.
Utandın.
Affedersin hep böyle oluyor ama.
Yo, anlıyorum ben seni.
Yani bu sefer olacak diyorum. Tamam yapabilirim diyorum ama olmuyor işte.
Tamam Ceren'cim, sıkıntı yok.
Öteki erkeklerin okuldaki diğer kızlarla neler yaptığını biliyorum. Yani sizin erkek muhabbetlerinizi de duyuyorum. Ben böyleyim diye beni bırakıp gider misin Barış?
Saçmalama Ceren'cim ya. Ne o ben her gün başka bir kızla olan erkeklerdenim. Ne de senin öyle bir kız olmanı isterim.
Yani okulda kızlar falan soruyor da böyle hala öpüşmediniz mi diye. İşte ben de bir şey diyemiyorum tabii.
Ya hayatım bak şunu iyice kafana sok. Bu olay sen ne zaman istersen o zaman olacak. Ne okuldaki kızlara açıklama yapmak zorundasın, ne de bana açıklama yapmak zorundasın. Ben seni seviyorum, sen de beni seviyorsun. Başka sıkıntımız yok. Madem öyle dışarı çıkalım. İkinci duraktan bineriz, hem oraya kadar yürümüş oluruz.
Tamam. Çıkalım hadi.
İyi hadi. Komşularına mı bakıyorsun?
Yani şöyle bir baktım da kimse yok zaten.
İyi.